Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok severek sık sık yaptığım harika bir kurabiye tarifim var. Sıvı yağlı, çok pratik, bir o kadar da lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle derin bir kaba bir tane yumurta kırdım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Şekerlerim yumurtanın içinde güzelce eriyene kadar çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Yaklaşık bir 2-3 dakika çırptıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben ayçiçek yağı kullandım. İstediğiniz diğer yağlardan da kullanabilirsiniz. Biraz da bu şekilde çırpmaya devam ettim. Şimdi bir çay bardağı nişasta kullanıyorum. Mısır veya buğday nişastası fark etmez. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday da kullanabilirsiniz. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde un ekleyeceğim. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanıyorum. Bir bardağını şimdi yavaşça yedire yedire karıştırıyorum. İsterseniz bu aşamadan sonra elinizle yoğurarak devam edebilirsiniz. Şimdi bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Şimdi hamuruma kabartma tozu ve vanilini yedirdikten sonra yarım su bardağı daha un ekleyip toplamda 1,5 su bardağı un kullanmış olacağım. Arkadaşlar hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur elde etmem gerekiyor. Sıvı yağlı bir kurabiye olacağı için çok fazla un kullanmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi artık yoğurma işlemine geçiyorum ben. Birazcık yoğurduktan sonra içine damla çikolata ve badem ekleyeceğim. Tabii ki siz bu şekilde sade de hazırlayabilirsiniz veya damla çikolatanız yoksa normal çikolatayı böyle ufak ufak doğrayıp ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum şimdi. Bir çay bardağı da böyle kırılmış badem vardı. Badem de ekledim. Ama fındık olur, ceviz olur fark etmez. Yoksa hiç kullanmayabilirsiniz. Ya da elinizde kuru incir vardır veya kuru üzüm vardır. Onlardan ekleyebilirsiniz. İlla bu şekilde yapmanız gerekmiyor yani. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak gördüğünüz gibi yuvarlak şekil veriyorum.
Yani yuvarlak bir şekil vermek zorunda değilsiniz. Yani istediğiniz her türlü şekilde verebilirsiniz. Kare, dikdörtgen, kalp. Yani canınız nasıl istiyorsa. Gerçekten çok güzel ve lezzetli bir kurabiye oluyor. Eğer çok fazla vaktiniz yoksa, margarin veya tereyağlı yapmak istemiyorsanız, sağlıklı bir kurabiye yapmak istiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Size garanti veriyorum. Şimdi bütün hamurlarımı yuvarlak hale getirdim. Fırına gitmek için hazırlar. Bu kurabiyenin arkadaşlar püf noktası var tabii ki. Çünkü sıvı yağlı bir kurabiye yaptığımız için tahta gibi bir kurabiye de yiyebilirsiniz. O yüzden pişirme süresine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında maksimum 12 dakika arkadaşlar. 12 dakikayı bile geçirmemeniz gerekiyor. Böyle pişmemiş gibi gelebilir. Ama emin olun pişiyor arkadaşlar. Maksimum 12 dakika beklettikten sonra fırından direkt çıkarın. Hatta o fırının sıcaklığında bekletmeyin bile. Çünkü ne kadar pişerse o kadar sertleşiyor. Böyle yumuşacık harika bir kurabiye elde ettim arkadaşlar. Resmen ağızda eriyor. Eğer pişirme süresine dikkat ederseniz mükemmel bir kurabiye yapmış olacağınızdan eminim. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.